Şimdi ikinci olarak diğer yorumu ele alalım. Milyonlarca insan cehennemi yaşayacak diyen ve cehennemin hakikatinden habersiz olan talihsiz kişi ise elbette ne cenneti ne cehennemi bilmiyor. Bilmiyor yani. Elbette cehennemi ondan öğrenecek değiliz, değil mi? Elbette. Biz bize ölümün harika çaresini sunan ve ebedi hayat reçetesini, müjdesini bize getiren ilahi vahiden ve peygamberinden öğreniriz cehennemi. Bakınız o ne diyor? Bakınız ne diyor? O kadar acayip bir ifade. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehennemliklerden dünya ahalisinin en nimetli ve en refahlısı olan kimse, yani dünya hayatını en iyi şekliyle geçiren bir kimse, kıyamet gününde getirilir ve ateşe bir daldırılışla daldırılır. Sonra ey Ademoğlu, sen hiçbir hayır gördün mü? Dünyada hani hiç gün yüzü gördün mü? İyi bir hadise başına geldi mi? Dünyadan iyi yararlandın mı manasında? Yararlandığın, iyi yararlandığın, haz aldığın bir an oldu mu manasında? Hiçbir hayır gördün mü? Sana herhangi bir hayır uğradı mı? Diye sorulur. O kul, hayır vallahi ya Rab der. İnsanın bu rivayet karşısında tüylerinin diken diken olması gerekir. Müslim'den sahih bir hadis-i şeriftir. İbn-i Mace kaynağı.